Günaydın herkese. Bugün ilk defa glutensiz unlarla krep denedim. Bir ölçü karabuğday unu, yarım bardak glutensiz yulaf unu, yarım çay kaşığı tuz. Şöyle bir karıştıralım. 1,5 ölçü süt, 1,5 ölçü su. 3 yumurtayı tek tek kırıp karıştırıyoruz ve vanilya şurubu. 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Hamura ekleyip karıştırıyoruz. Krebin her iki tarafını da 3'er dakika pişiriyoruz. Bazıları bozuldu. Farklı bir yöntem deneyeceğim. İkinci tavayı da ısıttım. Şimdi işim daha kolay.
Tamam mı?
Tamam. Yumuşacık, lezzetli, glutensiz krepler hazır. Afiyet bal şeker olsun.
Çikolata. Çikolatalı yapıyorsun.
Isır bakalım. Rauf, sence nasıl?
Güzel.
Afiyet olsun.